Bu videoya yorum yapıp kanala abone olanlardan bir kişiye Ferrari gönderiyoruz. Çılgın Şarkiler yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Keyifler nasıl? yetmiş ikili koli videolarıyla keyiflerimiz tavan yapacak. Eğleneceğiz. Perdenin arkasında sürpriz bir isim var. Alkışlarla onu alıyoruz. Gelmen lazım şu an. <laughs> Karşınızda Alfred geldi. Kırmızısını giydi geldi. Önemli bir gün bu, gel böyle.
Geldim.
Şimdi önemli bir mevzu var. yetmiş ikili koli inceleyeceğiz.
Tamam, inceleyelim. Bunu mu? Ne, hangisini göster?
Neriman'ın N'si.
Al Neriman'ın nesi?
Trabzon'un N'si de olabilir.
Olur.
Trabzon'u seviyorsun değil mi?
Harold.
Gençler, yetmiş ikili koli olayları çok eğlenceli. Bu eğlenceye bir tık daha eğlence katmak istedim. Geçenki koliden bir şey çıkmadı. Abi aa!
Ya hadi be ya, manyak mısın?
Geçenki koliden S T H çıkmadı, M kolisinden. Mesut'un M'si şanssızlık getirdi ve kolideki arabaların hepsi kötüydü. O videoyu izledin mi?
İzledim tabii canım.
En çok hangi arabayı beğendin?
Ne bileyim ben, baktık işte bir şeyler var orada.
Mehmet Bey dublörüm gelmedi. Buna da gelemiyor. Bir sonrakine de gelemeyecek muhtemelen. Ben onu...
Abi işte şu anda adam ya.
Bir kelime daha konuşma inanırım. Gece çağırdım, yirmi iki otuzda uyuyacağım dedi. Ben ona yapacağım kıyas sana yapıyorum ve bu koliden istediğin arabaları sana vereceğim.
Oğlum ben arabayı ne yapayım lan bu yaşta, manyak mısın sen ya? Ben arabam var ya, ne işim var oyuncak arabalan ya.
Geçen bir çocuk demiş ki abi onları sat, gerçek arabalar al.
E var araban zaten.
Kutuyu Hobbies World'den aldık. Hatırlarsanız Instagram'da paylaşmıştım. M, N ve P'yi almıştık. Bir tık geriden mi geliyoruz, önden mi gidiyoruz bilmiyorum ama açıyoruz işte. Acelemiz mi var yani bizim?
Biraz geriden gidiyorsun.
Olabilir. O zaman Hobbies World'dekileri bir arasana şunları, bir, bir şey yapalım bir.
Kardeşim her şeyi zamanında çıkarın siz de.
Abi sakin ol, bıçağı bırak abi. <laughs> Bu kutudan S T H çıkar mı?
Ne bileyim ben, müneccim miyim ben ya? Çıkarsa bakacağız.
Ya şöyle elini elini koysan, hissetsen falan.
Geldiler. <laughs>
Vakit kaybetmeden kutumuzu açıyoruz. Ne çıkacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Önden de videoyu izlemedim hani başka.
Ben keseyim, ben çıkarayım.
Abi tamam keseceksin de şimdi değil. Bir dakika sakin ol. Sürme ne ya? Sürme.
Heyecanlandım ya.
Sen Çakı'yı seviyorsun. Çakı koleksiyonu var. Var mıydı?
Var. otuz beş tane çakı var.
Kaç tane var?
otuz beş.
altmış birde bırakacak mısın?
Evet evet.
Yeterli, yeterli. Hangi arabalar alınır, hangisi alınmaz, hangisi gerçek, hangisi silikon, bütün hepsini anlatacağız. S T H'si, T H'si ne onu bile bilmiyorum. Ama videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Karşınızda N kolisi. Bu atışı yapmadan olmazdı. Açabilirsiniz Alfred Bey lütfen. Bantlar bu arada hiç açılmamış, bak tek kat. O önemli. Ayıklıyorlar ama ya. Adamın işi gücü yok, on bin tane koli ayıklayacak.
Yok öyle bir şey canım, olur mu? Haydi bismillah.
Kutuyu yatır. Önce bana doğru yatır böyle. Dur. Sakin olun. Durun bir dakika.
İnşallah iyi bir şey çıkar.
Gençler şöyle üstün körü bakıyoruz. Hani detaylı incelemiyorum. Heyecanı tadı kaçmasın diye. Önce şuna bakalım bir S T H'si ve T H'si hangi model, ona göre heyecanlanacağız. Mehmet Bey'e sorduk N kutusunun S T H ve T H'sine. S T H'si Charger Hellcat, T H'si de Trump motosikletmiş. Şu fotoğraf ne acaba, çok merak ediyorum. Bismillah.
Tamam altmış sağ olsun, güzel hizmet. Şimdi Alfred Bey, ilk arabamızı çekiyoruz. Gel sen de bak, böyle şans getir.
Çekelim.
doksan dokuz Ford F yüz elli Lightning daha önce çok kez geldi. Bu bir önceki kutuda da geldi hatırlarsan. Güzel bir model ama tekrar tekrar geldiği için bizi pek heyecanlandırmadı. Bak Abdullah abi, istiyorsanız istediğiniz modeli alabilirsiniz.
İstemiyorum ben. İstemiyorum.
İstediğini seç babam, bak bu kod senin.
Ya istemiyorum.
Sıradaki. Bak buna hayır diyemezsin. Bir önceki kutuda da geldi Japon çiçekleri. Neydi? Sakura mıydı?
Sakura.
Sakura kaplı Datsun ama ön detayları arka detayları yok. Koleksiyonda olması gereken bir model. Sıradaki. Bak bu araç mesela yeni geldi. Ben bunu T H sandım ama T, ilk T H sandım ama motormuş T H. Güzel bir araç. Tam böyle hip bir kuru kafa falan, custom yazıyor. Truck elli altı model. Ama dediğim gibi öyle aman aman detayları da yok. Farklı koleksiyona ekliyoruz bunu. Aha geldi. B M W iki bin iki Dabbe serisi gibi sürekli geliyor bu B M W, hatırladın mı? Ama renkler güzelmiş. B M W M paket gibi duruyor. Hoşuma gitti açıkçası. Koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Detaylar yok ama oraya dikkat. Farklı bir araç geldi ve şaşkınım şu an. Daha önce gelmiş miydi bilmiyorum ama bu dekalde hiçbir şey gelmedi.
Hiç görmedim.
iki bin yirmi beş Jaguar V on iki. Bagajında ilginç detaylar var. Baksana şuraları şeffaf yapmışlar. Neler yapıyorlar ya. sekiz silindir ne yaptın? Sıradaki. Ve T H geldi. Heyecanlanmıyoruz çünkü T H benim için pek anlam ifade etmiyor. Gördüğünüz gibi T H logosu var. Gri alev deseni. Bunu sarı gördüğünüz an ne oluyor? Kıyamet alameti. Şu ana kadar yirmi tane koli açtık. Bir tane çıkmadı.
Şans.
Ya böyle şans mı olur ya? Sürücü de güzelmiş ama bak biz motorcuyuz. Al git. Oo, geldi. Geldi geldi. Momo Diecast. Abi inanılmaz. Çok güzel ya. Feline Lucky. Bunu internette gördüm çok kez. Ama bana nasip olmadı. Sen şu an anlamsız bakıyorsun böyle saçma şey mi olur diye ama biz kedileri, bu tarz şeyleri seviyoruz.
Evet. Kedileri sevilir.
Bak eli sallanıyor, gördün mü? Bak. Bak patiye bak.
Ha.
Yani tekerlek gittikçe böyle böyle.
Anladım anladım.
Bu çok meşhur bir şey.
El, el sallıyor ya.
Bu çok meşhur.
Güzel bir şeye benziyor ama.
sekiz silindir bu tarz araçları seviyorum. Bak gülümsüyor. Geçenki videoda dedim ya arabanın üzerine hayvan koyun, kedi köpek koyun. Al. Mattel dinliyor. Mattel'deki Charlie'ye selamlar. Arabaları tasarlıyor. Sıradaki aracımız ya arkadaş bak bunu al Yusuf'a götür. iki bin yirmi beş üretimi yine çılgın bir araba. Altı da şeffafmış bak. İlginç şeyler deniyorlar. Bize gelmez, al bunu git. Dünkü koliden çıkan Jaguar M K bir çok kez geldi farklı renklerde. Bu mat mavi hoşuma gitti ama tekrar niye geliyorsun? Al. Bu arabayı da dün kutudan çıkarttık. Mazda yedi yüz seksen yedi yarış arabası. Hani beyaz pek gitmiyor bu tarz şeylere. Biraz daha renkli olması lazım. Bu araba seni ilgilendiriyor. Mercedes-Benz beş yüz E. Bu araba da dün geldi. Çok tuhaf şeyler yaşanıyor. Çok güzel bir model demiştim hatta. Far detayları, stoplar, aynalar falan güzel ama eski arabalar var.
Evet evet güzel.
Gelmesi gereken şeyler var.
Bunu abine verirsin.
Aynen onu sever, al git. Ve Dragon Wagon, bu da dün geldi. Babacım bunun olayı ne biliyor musun? Hızlıca anlatayım.
Ne?
Bak şurada bir tane resim var.
Ee,
Lego adamı bindiriyorsun, kaydırıyorsun. Lego adam biniyor buna. Tabi senin için pek bir anlam ifade etmiyor. Al git.
Hiç anlam ifade etmiyor benim için.
Sıradaki aracımız Allahümme salli. Az önceki aracın aynısı, al bunu git. Bu da kötü, alınmaz. Arabalar tekrar etmeye başladı. Bir tık ürküyorum ben şu an.
Ne?
Al işte. Az önceki arabanın aynısı, bunu da al git. Dünkü kutudan çıkan, yani bir önceki kutudan çıkan M kolisinden çıldırdığım bir araç, altmış altı model Batbot. Yarasa botu. Bu güzeldi ama. Kabul et, film araçlarını seversin.
Neyse buna balığa çıkarız.
Balığa mı?
Evet.
Hemşerim ne neyse. Sıradaki aracımız bu da dün geldi. Koenigsegg Jesko. Çok farklı renklerde gelen bir araç ama stop detayları yok. Farlar var. Süper sportlar her zaman alırız.
Bu ünlü araba ya.
Aha, bizim semtten geldi işte. Bak iki bin on sekiz Honda Civic Type R. Bu da çok kez gelen bir araç kasa olarak.
Ya şuna bir boya atın arkadaş ya.
Şu arkasına baksana, yaban mersini.
İki nokta boya atın ya.
Abi sakin ol, arabayı al git.
Çok kızdım. Ne yapayım?
Kasa olarak güzel ama kabul et.
Kasa olarak güzel de iki tane nokta vuracaksın kırmızı ya.
Oo, baba geldi. Eski kasa Ford G T. Kralla zor yarışırlar. Çok iyi. Kasa olarak iyi aslında. Bunun da stop detayları yok. Farlar tamam güzel. Siyahın üzerine kırmızı şeritler ve borla dekali. Bunlar güzel. Al git bak, bu yeni. Kesinlikle alın. Ve sırada senin çok seveceğin bir araç var.
Bu ne ya?
<laughs> Limonlu lollipop yersin aşkım.
Ya ver şunu yaprak
Al git, daha önce gelen bir araç. Ama pembe toplayanlar alabilir.
Kızlar alsın kızlar.
yetmiş üç Pontiac Firebird, bu da geldi abi. Dün geçenki koliden de geldi. Hatta demiştik stop detayları falan yok. Kasa olarak güzeldir ama yenmez. Sıradaki araç, aha bu da Coco Diecast.
Çok istiyordun ya.
Ya istiyordum da iki tane oldu ya.
İki tane belki bir de belki, belki bir kere daha gelir yani.
Kedileri severim. Bu arada Momo'ya selamlar, izliyordur büyük ihtimal. Sıradaki formula geldi. Ya çılgın şarkı formülası, anladın mı? Yani gerçekçi pek değil. F birler gibi değil. O yüzden pek haz etmiyorum. Ama içindeki şoför güzel. Kırmızı olan mercimek tanesi değil ha. Şoförün kaskı. Pilotun daha doğrusu, al. Sırada çok tuhaf bir araba var. Yani nedir bu ya? Letter Creator. Daha önce de çok kez geldi, artık akrabamdan daha çok görüyorum. Ve geldi. Ha, çok merak ettiğim bir şey geldi. Al sana Kuka. Görüyor musun? Bunu sokakta koyuyorsun, araba park edemiyor. Bunun özelliği ne biliyor musun? Geçen bir video karşıma çıktı. Birkaç tane aynısından alınca üst üste koyuyorsun, böyle birbirine geçiyormuş.
Anladım. Anladım.
Plastik sandalye gibi. Bak geçme yerleri var.
Yani silindirlere yazık ya.
sekiz silindir. Sıradaki. Bu otobüs çok kez geldi. İlk geldiğinde heyecanlanmıştım. Hatta önde bak bisiklet var. Görüyor musun? Ama böyle şeyler çok çılgınca. Bir de Ninja Kaplumbağa dekallisini yapsalar o zaman yok satar. Mattel yetkilileri bir şeyleri duyun artık. Sıradaki araç bak yine tuhaf bir araç. Bu da aramıza eklendi. sekiz silindirli saçma sapan bir arabada eklendi. iki bin yirmi beş, bunu da artık çok kez göreceğiz. Bana kızma ama bunu koleksiyonuma ekleyeceğim. Çünkü farklı. İlk kez geldi.
Sen bilirsin.
Sıradaki araç dün de geldi. Gitarımsı demiştim hatta üstten bakınca iki teker. Alınır mı alınmaz mı yeterli yani, bir tane al geç.
Almasan da olur yani. Sıradaki araç dünkü M kutusunun S T H'siydi. Çıkmadı bize. Yine hala bir umut bakıyoruz. Güzel. yetmiş üç Honda. Japoncular kesinlikle alması gerekiyor. Sıradaki araç bizi heyecanlandıran M kutusundan gelen bir lezzet. iki bin yirmi beş Peugeot'un yarış aracı. Gayet güzel. Yeni geldi çünkü. Kasa olarak da efsane. Yarış araçlarının arasında sergilenebilir. M kutusunun en son arabası buydu. Daha önce de bu kasa geldi. Bu da biraz Fenerbahçe desenli oldu. Abdullah Bey, sen Fenerbahçe hakkında <laughs> konuşmak istemiyorum.
Yok.
Al bunu götür. Bu çok güzel işte. Dün çığlık attım. Yine o heyecan bana geldi. Honda V F R yedi yüz elli R.
Abi.
Fazladan şu an üç tane oldu bundan. Birini Mehmet Bey'e veririz. Birini pazartesi günü evimize bir YouTuber gelecek. Ona hediye ederiz. Birini de açıp raflara dizeriz. Mesut Bluetooth hesabında gelen YouTuber'ları, yapılan aktiviteleri, market haberlerini, aldığım koleksiyon ürünlerini, her şeyi orada paylaşıyorum. Linki de açıklama kısmında oradan takip edebilirsiniz. Ve çok güzel bir şey geliyor şu an, heyecanlıyım. Abi bu ne ya? Bak şu an Mehmet Bey bunu görse işi bırakır gelir. Far detayları var. Stop detayları var. Aynaları var. İç detayları güzel. Ya böyle bir aracı nasıl yaptı bunlar ya? Porsche dokuz yüz on bir Turbo Cabriolet. Abi çok güzel. Uzun zamandır böyle bir araç gelmemişti. Şu an kolinin en iyisi. Sıradaki ya oğlum git artık ya. Ama sizin hemşerilere benziyor. Uşağım ne yapayız? Bak görüyor musun?
He.
Skull Shaker al git. Çok kez geldi bu. Ford Model A Custom. M kolisinden de çıktı. Yanları paslı maslı çılgın bir araç. bin dokuz yüz otuz bir yılından kalma.
Çok eski.
Çok eski, tam bir Death Race aracı gibi. Oh yeah. Gordon Murray. Bu daha önce geldi aslında da bu renk gelmedi ya. Bizim semtteki evdeki çekyatların çoğu bu renkte, hatırlıyor musun? Turkuaz. Turkuaz çekyatlar, yastıklar bir zamanın modasıydı. Hala kullanan var mı yorumlara yazsın. Arkası çok iyi. Stop detayları falan güzel. Far detayları değil, aynalar da güzel. Yani iki bin yirmi beş yılından çok güzel bir lezzet oluştu. Alınır. Ve kolinin yarısı bitti. Son aracımız Lane Lowrider. Bu da güzel bir araç. Bir önceki kutudan çıkmıştı. Mabel Matiz rengi al. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi atıştırmaya.
Bir kahvaltı yapıp bir a few moment later.
A few moments later.
Evet, çayımızı aldık, kahvaltımızı yaptık. Tekrar geldik. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Heyecanlı mısın?
Hayır.
üç, iki, bir. Şöyle bir, bir dakika sakin olun.
Tatam.
Şu an bir Ferrari yok gibime geliyor ama bilmiyorum, hani başka renkte de olabilir. Üstten bir tane çekiyoruz Abdullah Bey.
Çekelim.
Ama bak buradan elli tane araba senin olacak.
İstemiyorum abi.
Olacağı bu işte bak. E, enerji gönderemedin. Negatif enerji bak, gelene bak. Bu araba daha önce geldiği için bizimle değil. İkinci aracımızı çektik. Oo, Bu güzelmiş ya. altmış yedi Austin Mini. Çok güzel ya. Bak harbiden bunu beklemiyordum. Far detayları olmasa da, stop olmasa da eski ama çok güzel abi, baksana.
Eski araba.
Mini.
Mini Cooper'ın amcasının oğlu.
Yani eskilerden işte akrabalık var. Sıradaki aracımız geçenki koliden çıkan Pagani Utopia. Pagani'leri severiz.
Zonda var.
Pagani Zonda bunların abileri bu. Bunlar biraz daha yavru. Koleksiyona eklenir. Umarım tekrar gelmez. Evet.
Bizden.
İlk çektiğimiz araba tekrar geldi. Ford F yüz elli. Yani koleksiyonunda belki de yirmi tane Ford F yüz elli oldu, yeterli. Al bunu git. En çok sana yakışır. Sıradaki aracımız yine Koenigsegg Jesko. Al bu da senin olsun. Ve Cadillac geldi. Cadillac'ta bir manyak şarkısını gönderiyorum. Bir önceki kutudan da bu çıktı. Daha önce de farklı renkleri geldiği için bizde bir heyecan yaratmadı. Al bunu senin olsun. Bu ne dur? Eskilerden çılgın şarkı aracı sekiz silindir. Eskilerden derken bir önceki kolide de geldi abi. Bak motor sallanıyor. Dikkat ettin mi?
Evet.
Bunu Yusuf'a götürebiliriz. Arabayı sürdükçe motor böyle sallanıyor. Farklı şeyler yapıyorlar. Sıradaki, aha seninki geldi şimdi. Skyline G T R. Sıradaki aracımız arkadaş bu nedir? Inno Barbie Girl. Bak motoru arkada. K-Swap. Bir önceki kutuda geldi. Daha önce de kırmızısı geldi.
Volkswagen'lerin gibi de motorlar arkada.
Yani benzet bir şeyler yapmışlar. Yine Mazda yedi yüz seksen yedi. İlginç bir araç. Tekrar tekrar geliyorlar. Ve çılgın şarkı aracı. Abi bu nasıl bir şey ya? Yani uzay roketi gibi. Şu ortadan motora bak. İlginç şeyler yapıyorlar. sekiz silindirli ama tam senlik bak. Üzerindekine de uyuyor rengi.
Ya uy ya uyduruk bunlar.
Al git. Al git onu al.
Ya boş ver bana.
Bak yine geldi. Bunu ne yapalım biliyor musun? Bunu da hediye verelim.
Üç oldu.
Bir tane abime, bir tane misafire, bunu da üste koyalım. Sıradaki bak yamulmuş. Hatalı, damarlanma, çatlak. Buna çok takılıyorlar satış gruplarında. Damarlanma var. Damarlanmanın olduğu yer önemli. Kutuda size sıkıntı yok. Buralar önemli. yetmiş üç Pontiac Firebird. Bu da geldi.
O çıktı ya.
Çıktı abi ya, birkaç kere geldi bu.
Yok şimdi de çıktı. Biri de önden çıktı o.
Bak bu da geldi az önce. Bu da body kit'te şişirilmiş ilginç bir model. iki bin yirmi beşte tuhaf tuhaf arabalar çıkıyor. Ve bu ne? Ha, yine Volvo iki yüz kırk Drift Wagon. Bu da çok kere geldi he. Ama bu rengi de ekstra güzelmiş. Hoşuma gitti. Yandan egzozlar çıkmış bak. Farları camdan, iç detayları da üstten gözüküyor bak.
Stop lambaları da güzel ya.
Aynen aynen, detaylı güzel yapmışlar bak, bu iyi. Sıradaki ve yine Mercedes-Benz beş yüz E ama dediğim gibi eskilerden tehlikeli arabalar var. Sıradaki bir önceki kolide gelen Twin Dorado, Eldorado'nun kız kardeşi. Bu espriye güleceğini düşünmezdim. Az önce gelen aracın aynısını Nissan Skyline. Bunlar güzel ama artık bu kadar abartılmaması gerekiyor abi ya. Adam neredeyse Skyline Supra Mupra dövmesini yaptıracak. Çok daha güzel arabalar var. Fazla tüketirsen bayar. Sucuk ekmeği çok seven bir adamın sucukçuda çalışması gibi. Bu örneği niye sebep veriyorum. Sırada yine Japon çiçekleri var. Aynalarını yapmamışlar. Aynalar normalde şurada küçük Shrek kulağı gibi olması gerekiyordu ama bizim adı değil.
Yine Cadillac geldi, uzaktan Ferrari sandım bak, beni ürkütüyor ama heyecanlandırmıyor. Arkada çılgın bir araba var, o ilk defa geldi. Dan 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 dan. Aa, bu güzel. doksan beş Mazda R X yedi. Farlar kurbağa gözü gibi açılıp kapanıyor. beş kol jantlar var, stop detayları yok. Çünkü araba kırmızı, stop da kırmızı. Bir tane egzoz var orada kocaman. Güzel bir Japon arabası. İlk defa geldi bu bize. Üste koyalım, bunu açacağız. Ve yine gönlümün efendisi çok güzel. Bir tanesi banaydı, bu da Mehmet Bey'e hediye olsun. İzliyorsa şu an gülümsüyor. Bıyık altından gülüyor. Sırada yine Inno Barbie Girl. Bu senin olsun ya.
Ya ne yapayım?
Ya al şunu bak, anneme götürsen kadın sevinecek.
Ulan bu çocuk o kadın ya.
Onun da oyuncakları var.
Tamam da o klasik istiyor.
Geldi. Hafızam böyle piksel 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 shaker. Gözün bozulmadı Abdullah abim, sadece araba piksel. Ve yine abi bu nasıl bir şey ya? İzmit sanayi bacaları var. İnanılmaz bir çılgın şarkı arabası. Nasıl bir yaratılmış bu ya? Abi yok. Çok çılgın ve elektrikli, ona dikkat. Elektrik üretiyor. Abdullah abi bir dakika şimdi bir dakika dur, çok fena bir şey var orada.
Çok elektrik.
Dur dur, sakın bakma, sakın bakma.
Bakmıyorum. Ama bakmıyorum.
Sakın bakma.
Bakmadım.
Orada çok çılgın bir şey var. N kutusunu açıyoruz. Ve gerçekten N kutusunun S T H'si olabilir. Dodge Challenger var, bak dilim dolanıyor. Eğer S T çıkarsa sen burada dans edeceksin.
Kim?
Hazır, <laughs> hazır mıyız?
Hadi lan.
Abi çekiyorum dur. S T değildir abi dur.
Hadi bismillah.
Eyvah, onlar bile yıkılıyor, dur ne olur.
Vallahi
Abi. Hayır, başaramadım. Bile bile yandı yüreğim. Gençler heyecanlandık. Bir şeyler yıkıldı arkada. Bu arabanın S T'si gelebilirdi ama gelmedi. Altında yanan logo yok. Tekerlekler plastik. Ama yine de güzel bir model. Başka bahara kaldı. Far detayları yok. Stop detayları yok. Bu arada geçenki videoyu izleyen çocuklar abi hiç S T H'm yok diyordun. S T H'm var dediler. Arkada göstermiştik. Bu S T H'yi bana Legends Tour'da hediye ettiler. Oraya özel tasarlanmış bir araç.
kutudan değil yani.
Aynen, ben bulmadım yani. Ben bulunca S T H'm var diye biliyorum. Emek. Ve oğlum bu nedir ya? Rapid Pulse bir önceki kutuda da geldi. Farklı renkleri de geldi. İçinde böyle adam mı yatıyor? Hasta var bak içinde, görüyor musun?
Bayılmış.
Allah kimseyi kapılara baktırmasın.
Bayılmış bayılmış böyle yapan.
Ve yine çılgın şarkı aracı iki bin yirmi beş model Hüsnü Şenlendirici'nin klarneti var bak burada.
Ya saçma saçma arabalar ya.
Yapıyorlar abi işte. Ve Honda geldi yine, minik dere kurbağası bak takvimlerden. Haberin var mı geçiyor yıllar al. Jaguar'ımız tekrar geldi bu kutudan ikinci çıkışı iki bin yirmi beş. Yani kutudan açık konuşayım pek güzel bir şey çıkmadı. Yani son anda bir tuhaf bir şey çıkarsa güzel olabilir. Yani şu an toplamda işime yarayacak beş altı araba çıktı açıkçası. Üzüyor. Ne çıkarsa bahtına. Sıradaki lan gelme.
Bak böyle şeyleri sevdiğimi biliyorlar. Fajita. Yemek arabaları bunlar. Bir de hamsi arabası çıksa ne yaparsın? <laughs> Yanında hamsi resimleri var.
Hamsi ekmek satarsın ya. Hamsi ekmek.
Olabilir. Bıyıklı fajita, bunu koleksiyona ekliyorum. Çok sevimli. İçinde huzur var. Ve farklı bir kardeş geliyor. Gerçi farklı derken daha önce bundan geldi ama farklı renklerde. Elektrikli, arkasında da minik bir sörf tahtası var. Tam bir zengin işi, anladın mı? Hafta sonu aktivitesi. Yazlığına gideceksin. Denize sıfır. Kayacaksın. Ama güzel bir model. Aynaları, farlar ve stop detayları var. Harbiden iyi. Bu neymiş? Ya artık gelmeyin. Bir tane daha. Bak tuhaf bir araç çıktı. Bu da daha önce geldi, bu kasayı hatırlıyorum ama bu renkler ne böyle? Biraz farklı şeyler denemişler. Renkler güzel olsa da farklı daha doğrusu. Bizimle değilsin. Ve son olarak da yine Pagani Utopia geldi. Böyle bir kutuydu. Allah bizi bununla sınıyor. Elle tutulur modellerimiz bunlardı. Güzel modeller tamam eyvallah çıktı ama dediğim gibi çok farklı şeyler çıkmadı. En çok şu kabriolet Porsche'u beğendim. Onu aynen Mercedes güzel ama bir önceki kutudan çıktığı için bence öncelik bu.
Mercedes var.
Mo- motor güzel. Tamam bu da güzel ama S T olsa daha iyi olabilirdi. Bir videonun da sonuna gelmiş durumdayız. Bu videoya yorum yapanlardan ve abone olanlardan bir kişiye bu Ferrari'yi göndereceğiz. Siz diyorsunuz abi fazlalıklardan gönder, alın size fazlalık. Sadece dediğim gibi abone olup yorum yapıyorsun. Oradan otomatik olarak bir kişiyi seçiyoruz. Onun yorumuna da gelip adres bilgisini istiyorum. Basit yani.
Şanslı olan kazansın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi olgun dedelere şansın soldur. Dolsun rafları majoret Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız, aç yatacağız, diecast alacağız, baba bura oldu bir alacağız. Gece dışarı akıp da bam bam caz, Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz, taş devri olduk bize bam bam farz.
Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun.
Teyze bir dakika. Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden.